30 Ağustos zaferinin başladığı gün çekilen resimlere bakınız. Kumandanlar, başı sarıklı alimler, Fetih Suresi, arşa kalkan eller ve kainatın Rabbinden fetih isteyen diller. 23 Nisan 1920 Büyük Millet Meclisi açılıyor. Yine kumandanlar, siyasi erkan ve ilim adamları, arşa açılan eller, Ya Rabbi bu necip millet için hayırlı kıl diye arşın sahibi Yüce Mevla'ya yükseltilen niyazlar ve dualar. Muhterem müminler, ne garip. Enbiya yurdu bu toprak, şüheda burcu bu yer, bir yıkık türbesinin üstüne Mevla titrer. Ya 30 Ağustos zaferlerinin manası bu. Muhterem Müslümanlar, kaldı ki şehit diyoruz İslami tabir, gazi diyoruz İslami tabir, cihat diyoruz İslami tabir. Muhterem Müslümanlar, hatta geçenlerde Genelkurmay Başkanımızın beyanatı vardı. Maneviyattan, inançtan söz edildi de askerle alakalı olarak maneviyatı olmayan asker harp edemez, vatan koruyamaz dedi. Bugünün Genelkurmay Başkanı'nın beyanatı bu. Binaen alâ zâlik, binaen alâ zâlik. Her doğan çocuğu kundaktayken daha yüzüne o nazarla bakacağız. Tebessümümüz bu mana ile olacak. Ordumuza gönderirken muhterem Müslümanlar, Bekçi Kulesi'ne, hudut boylarına gönderirken, yavrucağızımızı askere uğurlarken, hadi evladım, Nene Hatun'un dediği gibi, oğlum ya şehit ya gazi olacaksın, tamam mı? Ermeninin Moskof'un oyununa gelmeyeceksin. Bu cennet vatan şehit ecdadının sana emanetidir diye beşiğini ninniyle böyle sallıyordu Nene Hatun muhterem müminler. Ben iyi hatırlarım. Dedem beni bazen salıncağımı sallarken oğlum hafız olacak, oğlum alim olacak, oğlum veli olacak diye sallardı. Ben Kapı Camii'nin şerefli cemaatine öyle diyorum. Yavrularınızı inançlı olarak ahlaklı, faziletli, terbiyeli, memleketinin bütün mukaddes mefhumlarına saygılı, yeri gerektiği zaman, yeri geldiği zaman Ya, bu vatan için, bu vatan için, bu sancak için, bu bayrak için, bu necip millet için başımdaki kıllar adedince başım olsa mukaddesat ve dinim ve kitabım ve Kur'an'ım için birer birer feda olsun diyebilmeli muhterem Müslümanlar. Bunlar da niye bakıyor? Hazreti Muhammed'in şahsiyetini öğren, marifetullah'a bakıyor. Yani Allah'ı bilmek, Allah'ı bulmak, Allah'a ermek. Muhterem müminler, unutmayınız.